M on altı ile oynayacağız. Ucundaki tracer alev efekti var. Videoda çıkar umarım. Şöyle girecek her yere. Git abi, git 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 git, durma git. Abi var var. Koruyorum seni. Sağ tarafa yanaş, koruyorum seni. Sağ taraftaki odalardan birine gir. Abi P T T var, P T T. Fatih abi. Çağrı orada mı? Tamam, dikkat edin abi. Tamam. Abi A geçit olabilir, dikkat et. A geçit var mı? A A. Boş mu? Tamam, gördüm gördüm. Base değil, base değil, yakın. Özür dilerim. Özür dilerim. Vurdum. Vuruldum, vuruldum. Vuruldum, vuruldum.